Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yunanistan gündemini sarstı, Türkiye Ege Denizi'ne iniyor. Değerli izleyenler, elimize ulaşan son dakika bilgisini siz değerli takipçilerimizle paylaşıyoruz. Türkler Ege'de gazı çıkartacaktır. Yunan Türkolog Türkiye'nin filosundaki sondaj gemisinin harekete geçeceğini söyledi. Bu hamlenin iki ülke arasındaki gerilimi tırmandırabileceğini de savundu. Türkiye Mavi Vatan Projesi'nde yeni sondaj faaliyetleri amacıyla hazırlıklarına hız kesmeden devam ediyor. Fatih Yavuz akabinde Kanuni sondaj gemilerine ek olarak Abdülhamit Han gemisi de devreye giriyor. Son hazırlıkların yürütüldüğü bu gemi hidrokarbon aramak amacıyla Ege Denizi'ne inecektir. Türkiye Devleti'nin atmaya hazırlandığı yeni adımları kestirmeye çalışan Yunanistan Devleti'nde telaşlandıran bir görüntü ortaya çıktı. Kıymetli izleyenler, Yunan medyası yapılan açıklamasında konuyla ilgili bazı paylaşımlar yapıldı. Bir kişi yaptığı açıklamasında iki bin yirmi yılında olduğu gibi sıcak bir yaz görmeyeceğini söyleyerek Yunanistan-Türkiye ilişkilerinde dengenin her iki tarafında korunabileceğini ifade etti. Diğer taraftan Abdülhamit Han sondaj gemisi Mersin ilinin Taşucu Limanı'nda görev emri bekliyor. Abdülhamit Han başta olmak amacıyla Türkiye'nin sondaj gemileri hakkında konuşan bir kişi yaptığı açıklamasında er yahut geç bu gemi harekete geçecektir diyerek telaşlandıran bir açıklama yaptı. Yunan Türkoloğa göre bu durum iki ülke ilişkilerinde yeni bir gerilimin başlangıcı olacaktır diyerek bir ifade kaydetti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Abdülhamit Han sondaj gemisinin ilk görev yeri konusunda altı konunun gündemlerinden olduğunu söylemiş, şu ifadeleri kaydetmişti. Bir ay daha sabredeceğiz, görev yeri büyük olasılıkla Akdeniz olacaktır şeklinde bazı açıklamalar yapmıştı. Kıymetli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle.